Arkadaşlar, yeni nesil soruların hikayesi bol olduğu için bakın Türkçe paragraf sorusu gibi bunları şekil üzerinde aynı anda gözümüzü gezdirerek okumakta fayda var ki hızlanalım. Şimdi okuyalım bu soruyu, ne demiş? Önce bir durdurun, kendiniz çözmeye çalışın, sonra birlikte bakalım.
Gelelim çözüme. Bize direğin uzunluğunu sormuş. Süngerlerin orta noktaları arasındaki uzaklıkları vermiş. Bakın 260'ı yazmak için uğraşsam. Orta noktası diyor ama biz onu şöyle mesela buna B diyelim. Mavi olana da A diyelim. Boyu 2A olsun. Orta noktası olduğu için AA olsun. Şimdi 260'ı yazmaya çalıştığımız noktada 260 bize nereye kadar lazım? Diyelim ki şu kısmı yazdım. Bakın şurası direkten, direğin boyu şu. Direkten B'yi çıkardığım zaman değil mi? Şu kısım bakın şuraya kadar. Direğin boyundan B'yi çıkartıyorum. Şurası D eksi B. Ama bir de ne var? 260 elde etmek için bir A'mız var. Aynı şeyi 340 için de yapalım. 340 için de yapacağımız şey yine bakıyoruz. Şurada diyelim ki ben şuraya kadar yazıyorum da bunlara ne demiştik? Buna AA dedik. Şuna BB dedik. Şimdi ben bu şekilde sembollerle yazmaya çalışıyorum ama siz daha pratik gördüyseniz aslında sonucu direkt söyleyebilirsiniz. 340 için şuradaki uzunluğu nasıl yazarım? Direkt benim bildiğim bir sabit olduğu için burada aslında direkt üzerinden gidiyorum. Direkten bakın şurası A'yı çıkardığım zaman şu aradaki yer kalıyor. Buna da neyi ekleyeceğim? B'yi ekleyeceğim 340'ı elde etmek için. Direkten bu sefer A'yı çıkartıyorum, B'yi ekliyorum. Aslında sorunun bakın ilerlediği nokta şunların orta noktaları arasındaki A eksi B farkından taraf tarafa bunları toplarsam B'ler, A'lar sadeleştiğinde 2D 600, yani direğin boyu 300 olmuş olacak. Yani cevabımız hangisi oldu? B şıkkı.